Başla sen de.
Evet, e, hayırlı uğurlu olsun diyelim. CumaliCeber altı yüz altmış altı neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Serinin üçüncü filmi, e, devam filmi değil aslında. Biraz farklı bir şey yapmak istedik. E, çok da güzel oldu. Çok da keyifli oldu. E, çok eleştiri alıyor CumaliCeber tabii ki. Özellikle sosyal medyadan çıkmış ve sinema filmi yapan biri için oldukça acımasız eleştiriler alıyor. Ama e, üçüncü filmde de gayet güzel, kitlesine özel, keyifli bir film yaptık. Güldürmek için yaptık ve gayet iyi tepkiler alacağımızı da biliyorum.
Peki bu sosyal medya eleştirileri sizi motive mi ediyor yoksa filmi yaparken düşürüyor mu?
Filmimizi Ekşi Sözlüğe ithaf ediyoruz.
<laughs> Yani özellikle Ekşi Sözlük özelinde konuşabilirim. Ee, sürekli saldırıyorlar, sürekli gündemde ya CumaliCeber ya Halil Söyletmez'i görebiliyorum. Filmde onlara da bir selam çaktık. Onlar ne kadar çok eleştirirse o kadar çok film yapacağız.
Karışma karışma karışma.
Teşekkür ediyorum hepsine de desteklerinden dolayı. Canlar.
Peki CumaliCeber altı yüz altmış altı filmin adı altı yüz altmış altı nereden geldi? Ondan birazcık bahsedebilir misiniz?
Aslında konu itibariyle Squid Game'e benzerliği var filmin. İzleyince göreceksiniz ama biz bu filmi çekerken tabii Squid Game daha yayınlanmamıştı. Ee, içinde olan bir şeytani örgütün e, yapmış olduğu şeylerin ve Cumali'nin başına gelen hikayeler diyebiliriz. Ee, ilginç bir film oldu bizim için de. Yap-, yapımcımız Bilal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yönetmenimiz kendisinin ilk projesi. Onun için de sürpriz oldu.
Bilal Bey, Ekşi Sözlük'te bir şey yazmayacaklar. Gelin gelin.
<laughs> Ee, gerek diğer arkadaşlarımız Serkan abi, sevgili Doğa ve e, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gayet eğlenceli bir film yaptık. Kendi kitlesine yaptık. Ee, sanat filmi yapmadık, bir gişe filmi. Herkesi filmi izlemeye davet ediyorum. Tabii ki diğer arkadaşlarımın da söyleyeceği vardır. Bilal Bey, sevgili yapımcımız.
Ben çok bir şey konuşmuyorum. Ben hep konuşuyorum sürekli.
<laughs> Her hafta film yaptığı için konuşuyor yapımcımız.
Bence şöyle, sosyal medya fenomenlerinin iyi bir filmde izlemek istiyorsanız CumaliCeber altı yüz altmış altıyı izleyin derim. Gerçekten hep birlikte çok güldük. Ee, iyi bir mizah yazarı olarak ben bunu en azından şey yapıyorum. Ee, tescilledim diyeyim diyeyim.
Teşekkürler.
İnşallah izleyenler de beğenir. Bundan sonrası halkımıza ait. Çok profesyonel oyuncular, Serkan Şengül gibi. Bence Halil Söyletmez de artık öyle. DoğaKonakoğlu gibi.
Benim gibi.
Profesyonel oyuncuların yanında yeni çok iyi arkadaşlarımız e, sektöre kaz- kazandırıldı bu filmde. İnşallah onların da gelecekleri bu filmle birlikte gelişecek. E, Fuat Kurtoğlu'nun ilk filmi. O da bir şeyler söylemek ister diye düşünüyorum. Hayırlı olsun ona da.
Böyle ben lütfen.
Evet. İlk filmim Halil'le kısmet oldu. Serkan abi gibi değerli bir oyuncuyla çalışmaya nasip oldu.
Eyvallah, sağ ol.
Ee, Bilal Bey sağ olsun cesaret etti, güvendi, inandı. Bana çok güzel bir ekip verdi. Yanı sıra çok kaliteli oyuncularla çok da eğlenceli güzel bir iş yaptık. Diğerlerinden çok çok farklı, çok daha keyifli, çok daha eğlenceli bir iş oldu. Linçleri, eleştirileri falan bir kenara bırakın. Gelin izleyin, gerçekten çok keyif alacağınız bir iş var.
Bey neler söylemek ister?
Halil yalan söylüyor. altı yüz altmış altı Arda Turan hastası Halil. Onun için oraya onu koydu. Ona da buradan selam olsun. Söylesene oğlum, niye yalan söylüyorsun?
Arda'yı seviyorum abi tabii ki.
Arda sırtında, sırtında da var.
<laughs>
Arda Turan dövmesi var. Göster.
Şimdi burada çıkarıp insanları <laughs> aynen.
Burada açmayalım.
Çok güzel bir film oldu. Ee, pandemide herhalde bir şeyler okudum yani sinemalarda kalktı mı?
Artık aşısızlar da girebiliyor ama P C R testi zorunluluğu yok.
Aşısızlar da girebiliyor.
Evet.
Herkes gelebiliyor.
İnşallah bütün filmler iş yapsın, bütün emekçiler iş yapsın. Hepimiz iş yaparsak hepimiz mutlu oluruz. Yapımcıların emeği var, yönetmenim var, oyuncu arkadaşlarımın var, abilerimin var. Bu bir emek. İnşallah emeğin de karşılığını görür. Gişesi de, şansı da, bahtı da açık olur. Seyirciye sıcak, bu soğuk zamanda sıcak komik bir film izletmiş oluruz diye umuyorum.
Evet.
Baş...
Peki e, buradaki herkes
Sen Survivor'da değil misin? He, anladım.
e, buradaki herkes e, birer fenomen, sosyal medya fenomeni. E, birçok sosyal medya fenomeni de artık filmler yapıyor, diziler yapıyor. Oyuncu olma yolunda adım adım ilerliyorlar. Fenomenler hala e, oyun e, fenomen adı altında anıldıkları için bunlar rahatsızlık duyuyorlar mı yoksa artık oyuncu olarak anılmak istiyorlar mı?
Ya şöyle, ben kendi adıma konuşursam bir e, fenomenliği basamak olarak kullanabildim diyebilirim. E, CumaliCeber haricinde yaklaşık beş film daha çektik ve onlar da yayınlanacak. E, sadece CumaliCeber değil de sadece sosyal medyadan değil de bir şeyler de yapabileceğimizi göstermek için aslında bu projeleri yapıyoruz.
Bence de. İyi oldu. Değiştirsinler.
İlk iki film yedi yüz bin kişi tarafından izlendi.
Şarjım bitiyor.
Biz de çok mutlu olduk ve bunun devamını da istediler.
Benim de bitiyor.
Biz de pandemi araya girdi. iki sene ara verdik ama e, nasip kısmet bugüneymiş. Diğer arkadaşlardan da, fenomen olan arkadaşlardan çok yetenekli olan arkadaşlar var ve kariyerini ona göre şekillendiren arkadaşlar var. Elbette ki görecelidir, beğenirsiniz beğenmezsiniz ama bence bir imkan tanıyın onlara da yani diyorum ve doğaya geliyorum.
Doğacığım.
Doğa?
Gel, gel kardeşim.
Ben buradan konuşuyorum.
Aynen, buyur lütfen, rica ediyorum. Sen neler söyleyeceksin?
Gel, gel.
Filmin medarı iftiharı.
Ee, yani üçü çektik artık kısmet beşe ona. <laughs>
Filmin en çok ezilen adamı. En çok.
Yani gerçekten.
Bir de fenomenlere laf söyleme ki iş yapmazsa yine döneriz o işlere, anladın mı?
Aynen doğru söylüyorsun.
<laughs> Aynen, orayı kesme.
Ne oldu lan demesinler, anladın mı sonra?
Abi bu arada bir gıda markasının reklamı var. iki bin T L diyor story.
Ben sakal serumu tanıtıyorum.
<laughs> Yani biz e, kitlemize her zamanki gibi e, mizahımızı yaptık. Kitlemizi de seviyoruz. CumaliCeber severleri seviyoruz. E, sevmeyen, beğenmeyen olabilir ama biz e, mizahımızı seviyoruz. E, üçüncü filmimizi çektik. Yoksa çekemezdik zaten. Biliyorsunuz ki zor şartlar altında artık sinema. E, inşallah beşte çekeceğiz, onu da çekeceğiz. Sayelerinde herkese bekliyoruz efendim.
Burada ama e, yetenekli çok iyi arkadaşlarımız oldu. Bayan arkadaşlarımız. Ben şöyle hatta geçeyim.
Onlardan da tabii onları da alabiliriz.
Bence onları böyle birazcık alalım da.
Gel Hande, gel, gel.
Siz de gelsenize.
Gel.
Lütfen arkadaşlar, buyurun buyurun buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Buyurun lütfen.
İlk filmleri, ilk deneyimleri olan arkadaşlar var.
Siz de konuşun da kanal reyting yapması. Kanalın reyting de yapması gerekiyor yani. Bize göre yani. Anladın mı?
Evet, bizim de ilk filmimizdi, benim ilk filmimdi. Ee, güzel bir film çektik. Bizce dediği gibi hani filmde kendi kitlesi için yapılmış bir film. Aynı zamanda biliyorsunuz ki on beş tatil geliyor. Onlar için de aslında bir nevi bir hediye oldu çocuklar için de. Biz çekerken gerçekten eğlendik. Umarım sizler de izleyerek, severek izlersiniz.
Siz neler söylemek istersiniz? Birkaç cümle alsak.
Ee, benim ilk filmimde, yani benim ilk filmim, ikinci projemde çok mutlu oldum bu ekiple çalışma. Çok fazla şey öğrendim. Ee, hem aile gibi hissettim hem bir deneyim kazandım. O yüzden şu an ortaya çıkan işten de çok mutluyum. Yani kafa dağıtmalık hem sinema emekçilerine hem e, bizlere destek olabilecek aslında e, güzel bir alan bu. Umarım destek görür, ilgi görür. Hepimiz mutlu oluruz.
Birkaç cümle de
Ebrar Hanım.
Birkaç cümle de sizden alsaydık.
Ee, çok eğlenerek çekilen bir filmdi. Ee,
Hallederim ya, siz devam edin. Ben buradan bakıyorum. Biliyorum.
e, çok emek var, e, çok sevdik. O yüzden inşallah izleyenler de çok severler.
Siz de birkaç kelime söylemek ister misiniz?
Bence film oldukça dinamik yani. Tempo hiç düşmüyor. O yüzden dediği gibi on beş saatte gelmek isteyenler hiç sıkılmadan çok keyifle izlerler. Benim de ilk filmimdi. Çok heyecanlıydım ama buradaki profesyonel arkadaşlarımla heyecanımı arttım. Çok eğlendik biz. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun.